Apavrek, sayfa ayırıcı içinde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Google Metin konuşma motoru. Muhammed Karaduman isimli bir arkadaşımız Google Metin Okuma'nın eski bir sürümünün paket adını değiştirmiş ve bir video çekmiş ve tanıtmış. Ben de onun paket adını değiştirdiği sürümü indirdim ve size tanıtacağım şimdi. Hazırsanız başlayalım.
TOCO başlatıcı. A. Son kullanılanlar kapatıldı. Mesajlar.
Bu arada isteyen olursa indirip kullanabilir. Ama beğenmeyeniz de olabilir tabii. Neyse. Şimdi geçiyorum Google Metin okumaya.
Talkback menüsü. Ekranın başından başlayarak oku, sonraki öğeden başlayarak oku. Son söylenen ifadeyi kopyala. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla. Son söylenen ifadeyi tekrarla. Sesi kısma kapalı. Sesli geri bildirim açık. Sesi kısma açık. Talkback menüsü. Metin okuma ayarları. Talkback ayarları. Sesli geri bildirim açık. Metin okuma ayarları. Metin konuşma çıktısı. Tercih edilen motor, Google Metin Konuşma Motoru, listede. Tercih edilen motor. İşaretli, Google Metin Konuşma Motoru, listede. Google Metin Konuşma Motoru.
Evet, seçiyorum.
Dikkat! Ses altyapısı, şifreleriniz ve kredi kartlarınız gibi kişisel verileriniz ile birlikte, söylemiş olduğunuz her şeyi kaydedebilir. Ses altyapısı Google Metin Konuşma Motoru tarafından sağlanmaktadır. Ses altyapısı açılsın mı? Liste dışında. Dikkat! İptal, düğme. Tamam, düğme.
Google Metin Konuşma Motoru kullanılıyor. Tercih edilen motor. İşaretli. Google Metin Konuşma Motoru, listede. 20 öğeden 1-10 arasındakiler gösteriliyor. 20 öğeden 1-10 arasındakiler gösteriliyor.
Bakın 1 ila demiyor. Mesela Google Metin Okuma ne der?
Google, T.
Bir saniye.
Tamam.
Bakın.
Google Metin Konuşma 20 öğeden 1 ila 10 arasındakiler gösteriliyor.
20 öğeden 10 ila 20 arasındakiler gösteriliyor diyor. Bir de buna bakın.
Tamam.
Google Metin 20 öğeden 1-10 arasındakiler gösteriliyor.
İşte bu şekilde. Neyse, biz menü okutturalım biraz. Yani metin okuma ayarlarını okutturalım.
Metin konuşma çıktısı. Tercih edilen motor, Google Metin Konuşma Motoru, listede.
Evet. Devam ediyoruz.
Ayarlar, düğme.
Ayarlarına basmayın. Ayarlarına girilmiyor. Aynı Samsung Metin Okumanın seslerinde olduğu gibi. Bunu ayarlarına girmeden kullanacağız. Konuşma hızını yavaşlatıp hızlandırabiliyoruz. O bizim için iyi.
Dil, sistem dilini kullan.
Ben şunu bir Türkçe yapayım.
44. Türkçe. Metin, konuşma hızı. %15 konuşma hızı, kaydırma çubuğu.
İlk başta bunlar devre dışı olabilir. Ondan sonra etkinleştirilecekler.
Perde. %20, perde, kaydırma çubuğu. Çal, düğme, liste dışında.
Bir saniye.
Örneğidir. Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
Ayarlarına girdiğimiz zaman program donuyor, kapanıyor. O yüzden ayarlarına girmiyoruz.
POCO başlatıcı.
Birazcık menü okutturalım.
Sayfa 1, 4 uygulama. Arama. Google arama. Google arama. Sesli arama, düğme. Google Lens, düğme. Chrome. Haberleşme. Google. Dosya yöneticisi. Sayfa 1/1. Telefon. Kamera. RAR.
Hala RAR diyor böyle.
Mesajlar.
Ben Google Metin okumayı beğenmiyorum.
Sayfa.
Kullanıyor muyum? İşim olduğunda bazen kullanıyorum. Bazen sıkılıyorum. Kullanıyorum yani. Ama bu sesini kullanmıyorum. Diğer seslerini kullanıyorum. Ses 2, ses 3, ses 4, ses 5. Onları kullanıyorum.
Eğlence. Hava durumu.
Bunu kullanmıyorum.
Notlar. Müzik. Play Store. WhatsApp. Araçlar. Ayarlar. YouTube. Instagram. Temizleyici. Sayfa 1/1. Telefon. Kamera. Sayfa 3-4 uygulama. Sayfa 2, 11 uygulama.
Birazcık Talkback menüsünü okutturalım.
Talkback menüsü. Ekranın başından başlayarak oku. Sonraki öğeden başlayarak oku. Son söylenen ifadeyi kopyala. Son söylenen ifadeyi harf harf kodla. Son söylenen ifadeyi tekrarla. Sesi kısma açık. Sesli geri bildirim açık. Talkback ayarları. Metin okuma ayarları. Metin konuşma çıktısı. Dil, Türkçe.
Bir de Google Metin okuma bakın.
Google.
Google Metin
Bakın.
Smart. Vocalizer. Vocalizer. Vocalizer.
Vocalizer'e Vocalizer diyor değil mi?
Google.
Bir de buna bakın.
Tamam.
Google Metin Konu R, Sahip S, Ivona, Loco, Flit, Sm, Vocalizer, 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 Vocalizer,
Bir saniye. Bakın Vocalizer diyor.
S,
Ondan sonra
S, Sam, T, Google, tamam.
Google Metin
bakın.
Acapela TTS.
Acapela TTS diyor. Acapela TTS değil mi? Bir de buna bakın.
Tamam.
Google Metin Konuş, Acapela TTS.
Acapela TTS yapıyor böyle.
Google. Tamam.
Google Metin konuşma motoru kullanılıyor. Tercih edilen motor. İşaretli, Google Metin konuşma motoru, listede. 20 öğeden 1 ila 10 arasındakiler gösteriliyor. 20 öğeden 1 ila 10 arasındakiler gösteriliyor. Geri, düğme, liste dışında, gezinme çubuğu. Metin konuşma çıktısı. Tercih edilen motor, Google Metin konuşma motoru, listede. P.
Keşke uygulamayı güncellediğinde
Güvenlik. Güvenlik. Mesajlar.
şu erişilebilirlik diyen sürümü olsaydı. Ben onu çok seviyorum vallahi. Tamam, sesi birazcık kapalı, böyle dolu dolu olabilir ama yani yine de komik bir ses.
Son kullanılanlar açıldı. Ayar. Son kullanılanlar kapatıldı. Araçlar. Araç, hesaplayıcı. Ses kaydedici. Ses kaydedici. Ayarlar, düğme, tablo dışında. Durdur, düğme.
Evet arkadaşlar, bugün size Google Metin Okuma'nın eski sürümünü tanıttım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.